Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a devam ediyoruz. Among Us'a bir güncelleme geldi ki tabletten hani böyle yazışıyorlar ya. Nasıl oldu? Neden bu kadar böyle yazışıyorsunuz? Bağımlı mısınız oğlum siz? beş kişi aynı, on kişi aynı masada konuşuyorsunuz. İşte buraya bu kısmı geç. Şimdi orada tablette artık taktığınız şapka, kıyafet falan gözükebiliyor. İnşaat sesi geliyorsa özür dilerim. Özür dilerim, evin arka sol çaprazına, arkasına, nasıl sonra ön sol çaprazına bina yapılıyor. Bir önüne yapmadığınız kaldı ya. O zaman biz hızlıca başlayalım. Sen sen. Evet. Kahverengi tamamdır. Tam kapıcı oldum. Vay, on kişi oldum. Evet. Hadi lan artık. Beni göremezsin. <laughs> Görüyor musun? Evet. Tamam. Crewmate. Ana bir... Şurada varmış. Lan dur. Lan. He tamamdır. Işık gitti. Sıkıntı yok. O da olsa görevlerle oldu. Bir görev ben mi yapıyorum anasını ya? Admin'de sweep kart varmış. <gasps> Ya ağlayacağım. Ne? Nereye? Admin'de hop down. Ya keşke şunlardan bileyim. Ulan şu görevin son saniyesinde ölürsem videoyu kapatır Among Us'ı silerim lan. Şükür. Şurada da var. <gasps> Saniye. It's admin. Evet. Oha. Ay peynir gitmiş.
Bu I'm... Dur lan. <laughs> Ne yazacağımı bilemedim. Pink safety. Skip. Lan skip veremeden gitti. <laughs> İyi, kimse birbirine oy vermemiş. Benim oyun demin bir bug'a girdi. Kim neye oy verirse siyah gözüküyordu. Dur ben burada kart vardı. Hop. Hmm. <laughs> Daha beş dakika önce öğrendiğim şey yapıyorum. Dur şurada da var. Ana. Böyle güncellemede böyle şekiller falan da geldi. Evet çok güzel olacak. Whee! Elmas gidiyor. Oğlum bunlar elması niye atıyor? Şurada bıçaklanırsam çok pis söverim ben. <sighs> Katil tamam. Teker teker gidiyor. Sıradaki ben olmayayım. Hı? Evet. Neydi lan? I am navigation. Navigasyon oldu. Hangi odadaydım lan, unuttum. <laughs> Dur. Heh tamam. Writing self. Sen on. Save. Kim raporladı? Ninja olacağım anasını. Ne? Ben anlayamadım kim kime veriyor. Kapıcıyım ama hiçbir şey anlamadım. <laughs> Kapıcı bu arada şapkam ve rengimden dolayı. Not the imposter. Puh kafa. Aa, şurada görevim var. Görevleri yap. <laughs> Hoppa. Oksijen de varmış. Götür. Vıy, ben bunu beş parmak yaparım onu. Siz hayırdır, ben bunu beş parmak yapıyorum. Ya. Son üç görev hadi. Aa, Lower Engine'da da varmış. Tamam süper. Bir saniye. Evet devam ediyorum. Hihi. Neredeydi lan? Tamam. Lower Engine'da var. Taktik geliyor. Taktik mahtik.
Bitirdim değil mi? Oha vallahi oluyormuş lan bu. Ben tabii ki de görevlerime gideceğim ardından. Katil gelip burada beni bıçaklarsa vallahi ağlarım. Ben de vallahi diyorum da hiçbir şey olmuyor. Tamam, elektrikte de görevim varmış. Lan ayarları niye girdim? Ya yapma şunu. <laughs> Evet diyorum. Oh şükür. Lan. Heh, tamamdır. Bak ben yaptım. Ve görev bitmedi. Nasıl bitmedi? Ah, lan raporta basamadım. Anam. Ben sıradaki videoyu bulup geleyim. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Tamam, hızlıca görevleri yap. Yapacağım ve adam taklidine başlayacağım. Ne oldu düşündüğüm görev. Bazı görevler çok sinir bozucu ya. Ya hadi. Wee. Navigation. Bir ara bizim arkadaşlarla da bir tur oynamıştık. Bak şimdi ben katilim. Böyle gittim saate görev yaptım. Sonra ben görev barına bir baktım. Ben görev yapmasam da duruyor. Sonra çıktım. Sonra ben orada öldürmedim. Herkes tuşa bastı bir kime bir şey oldu mu falan diye bakmaya. Sonra arkadaşım beni suçladı ama emin değilim dedi. Ben de hafiften bakayım şöyle. Red this. Her sıkıntı. <laughs> Sonra böyle gittik oynadık bir şey oldu falan. Sonra sonra ben birisi böyle girecekken girmeden önce öldürdüm adamı. Sonra o geliyor. Sonra o arkadaşım da geliyor. Böyle bakıyor, tam gördüğünde kapıyı kapatıyor. Sonra o gelip bak o gelip ben, şey rapor ediyor öldürdüğüm kişi. Ben de o ara ventteyim. <laughs> Sonra o hikayenin hepsi gerçek. Siyan diyorlardı herhalde. <laughs> Anlatacağım diye tamam. İşte sonra anlatıyor. Vallahi ben katil olsam inanmayacağım ama. <laughs> Sonra gerçek ya, ben inandım. Vallahi yalan olduğunu bildiğim halde gerçek gibi anlattı dedim. Tamam, bu da böyle insin. Sonra orada benim yerime <laughs> o hikayeyi anlatan attılar. Oksijen.
yetmiş dört. Ya yetmiş sekiz. sekiz, yirmi iki, dört. Bitti. Oh hey. Oğlum ben iki saatte zor zor yapıyorum ben bugün. Bunu en son yapacağım. Hoppa. Bu video biraz bu. Ya ama. Çeti abama çalın. Oh yeah. Tamamdır, o zaman ben öldüm. Bu maçı bitirip yeni maça gideyim. Evet, bakıyoruz yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir katil. <laughs> Buydu değil mi aynı? Tam bu görev kolay olduğu için lapıs diye geçeyim. İlk hedefim bakalım. İki kişisiniz. Ben şurada görev yapıyormuş gibi duracağım. Şuradan bir olmuyormuş ki burada. Hı, dur boş ver, ben burada görevim. Öhe, ben anam. Tamam, iki dört kişi olsak kapıya dayanın. Beyler ben burada dur şuradaki görevim. Herkes iç içe beyler. Kill vent. <laughs> Yeah. Burada adam var mı? Var, iki kişi. Hayır, hayır. Ben şuradan şöyle kapıcı olarak şöyle gidiyorum. Görmeyin, <laughs> görmeyin. Evet, gördüler. Evet. Aha bizimki kaç kişi öldürmüş? Bizimki bir şey becerememiş ki. Benim muht- Oğlum ben buranın muhtarıyım. Ama katil olan da.
Ne diyor günümüz? LOL. Life is your creating. Bak bu ne diyor? Bir de şunu uymuş. Vallahi dur sen kime oy verin diyor. Hehe. Herkes Barbie'yi vermiş ya. Ben mal gibi kaldım. Boş ver. Bizden gitmediği için sıkıntı. Keşke bizimki gitse de ben tek başıma herkesin bir kellesini alsam. Bizimki sabotajlarla ilgilensin, ben normal kalayım. Kamerada umarım kimse yoktur. Hop. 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 <gasps> Bizim katil çıktı lan. Hoppa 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 hoppa. Benim burada görevim yok ama hep adamı burada geçiyorum. Şuradan bir vent yapışım. Tekim de. Şş, yeah boy. Hop. Buradan böyle gidiyorum. Sola gidiyorum. Sonra bekle beni. Şurada bir görev yapıyormuş gibi yapıp kulaklığımı yeniliyorum. Bayılıyorum lan bu oyuna. <gasps> Kim yapmış? <gasps> İnanmıyorum. Ön kafeterya. Dur bir saniye. Ver. Dinliyorum ben bunları. Orange and pink. <laughs> Salaklar, ben katilim. Birisi yeşil demiş. Ben yeşil değilim. Red derlerse sıkıntı. İki imposter kaldı. <laughs> İki imposter kalmadı ki. No, it's orange. Dark green. Oho, bunlar mı? Kime versem acaba? Tamam, dark green diyorlar. Koy. Bizim karışmayacağım. Ben karışmayacağım valla. Ama çok iyi kanka çıktı. Acaba ben şöyle bir şey yapsam ya. Son iki kişi kalınca. Son iki kişi kalınca böyle tuşa basmak için bir süre oluyor. Benimki de oluyor. Böyle bir yere elektrikleri götürsem. Sen aklımda çok güzel bir şey var. Söv, söv, imposter söv. Git lan aşağı aşağı.
Aklımda çok güzel bir bitiriş var. <coughs> Tamamdır. Koçlar selamun aleyküm. Çektim. Ben sabotajlı şöyle dolaşsam. Dur şuradakini yapayım. Hiç bilmiyormuş gibi bakayım. Herkes mi birlikte dolaşır mübarek? Ben şurada. Ya izlememişim. Oha, imposter nasıl bir görev yapmış. Çaktırmadan kill alsam olmuyor ya. Benim burada işim yok. Ben görev yapmaya gidiyorum. Bak, bunların hiçbiri YouTube izlememiştir. Ulan mübarek. Keko musunuz anasını satayım? Gelin lan gelin. Benim şurada bir. Kapıya daya. Kapıya daya. Kapıya daya oğlum. Şimdi bak ben bunu öldürürsem bunlar fark edecek. Burada ayrı birini bulup şüpheledeceğim, şüpheledeceğim. Ulan adam yok mu? Adam değil misiniz lan siz? Mübarek hepsi do hepsi topluca dolaşıyor. İşimiz zor. Elim kayar mayar. Benim şuradaki. Ben ventte dolaşayım. Lan anda bibi. Sen öldürürsen benden sayacaklar he. Şimdi sabotaj ne olsun? Ulan sen kaşındın he. Ama üç kişi oldular. Ya ben bunları nasıl öldüreceğim ya? <laughs> Koş lan koş. Ben koşuyormuş gibi yapacağım. Ama ne yapacağım? Vent'te bir ölç var diyeceğim. Oho, benim bunlarla işim var. Anan. Kapı. Kapı gitti lan. Benim burada yok.
Ne oluyor? Şurada bir görev. Kış kış. Şimdi dört kişiyiz. Sıçtık. Dur bir saniye. Orange. Orang. Self. I see. <laughs> Demin. Demin galiba hayatımın şerefsizliğini yaptım. Ama bu şerefsiz de bana inanmadı ki. Allah. Ama son, son anda gitmeyecekti o mavi. Hepsinin içinden geçmiştim. Pis kafanıza. Arkadaşlar o, o zaman bugünlük de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi daha çok Among Us gelmesi için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atarsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın ve mutlu kalın.